Kalem severler, marka kalemden merhaba. Bu videomuzda modern tasarımlara sahip ve tasarımlarında doğal bir malzeme olan ağacı kullanan Alman markası E+M Move Artbox Zebrano Maron 1.18 milim versatil kalemini tanıtacağım. Kutumuzu açıyoruz. Kutumuzun içinden kalemimiz ve yanında şöyle cam tüpte kalemin versatil yedekleri çıkıyor. Oldukça şirin bir cam tüp ve mantar tıpalı. Güzel düşünülmüş. Kalemi aldığınızda yedekleri de bulunuyor. Kalemimiz koyu zebrano ağacından el yapımı olup üzerindeki damarlı desen ve renk tonunda değişiklikler gösterebiliyor. Şu şekilde koyu bir gövde, ağacımızın damar desenleri ahşapta güzel bir görüntü yakalanmış ve verilmiş. Konik bir tasarıma sahip kalemimizde çapı ortalama 20 milim, uzunluğu 110 milim olduğu bilgisi veriliyor. Kalemi elinizde tuttuğunuzda tasarımından da olsa gerek ağacın o doğal sıcaklığını hissedebiliyorsunuz. Aynı zamanda 1.18 milimlik kurşun uçta yapacağınız eskiz çizimleri ve yazıda o doğallıkla size eşlik edeceğini göreceksiniz. Kalemi mat krom bölümünden tutup şu şekilde gövdeden çevirdiğimizde ucu dışarıya sürüyorsunuz. Aynı şekilde ters şekilde yaptığımızda da kalemin ucunu içine alıp korumaya alıyoruz. Ucumuz bittiğinde yeni ucu koymak istediğimizde şu şekilde içinde kalan en minik parçayı çıkarttığımızı varsayarsak şöyle kalemin ucunu şöyle aldık. Bunu 1-2 milim geriye alıp daha sonra ucumuzu biraz sert bir baskı uyguluyoruz. Şöyle biraz sert bir baskı uygulayıp daha sonra oradaki yuvasını oturtturup ucumuzu tekrar çevirerek tamamen içe alıyoruz.
Uç değişimini de bu şekilde yapmış oluyoruz. Kalem tasarımı ve çalışma prensibinden dolayı açılabilen bir mekanizmaya sahip değil. Uç değişimi oldukça kolay ve pratik. Günlük kullanımda eskiz ve yazılarda keyifle kullanabilirsiniz. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda E+M Move Artbox Zebrano Maron 1.18 milimlik versatil kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.